Patilerini sevdiğim. Getir. Dur. Yerleşeyim şöyle şuraya. Mınış. Tırnaklarını çıkart bir. Dur. Dur anneciğim. Çok aşırı sivrilmiş. Sonra da bizi güzelce çiziyorsun. Şuraya da bir bakalım. Dur, yapamadım bak. Şimdi kızmaya başlayacak. Bir an evvel yapmam lazım. Hatta ısırıyor şu anda. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Şimdi ışırım beni, ışırım. Dur. Bak bak bak. Bitiyor bitiyor. Hı. Şunu da yapalım. Hadi. Hah, tamam. Önler bitti. Arkaları da şöyle hemen hızlıca. Tamam, ısırma ısırma. Tamam, bitiyor bitiyor. Ay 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 yapma. Tamam, bitiyor bak. Aa, mış mış mış. Annem. Çok az kaldı ya. Hey, annem. Eldiveni de parçaladı bak. Yırttın yırttın. Bir bakayım bir. Bakayım. Ha. Ha, bunlar da yok zaten. Seni veren Allah'a kurban olurum, kurban olurum. Allah'a kurban olurum. Hep yırttı bak. Hep yırttı. Karnına bak karnına. Tombişim. Gerçi tombul da değilsin ama. Hadi bakalım. Yakışıklım.